Merhaba, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? <coughs> Ben Doruk'u bıraktım, geldim arkadaşlar. Dün akşam ocağımı temizlememiştim. Şöyle bir ocağımı temizleyeceğim. Sabaha ocak temizliğiyle başlayalım. <laughs> Mis gibi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de yukarıya çıkalım. Haydi bakalım. Şu montu da gece yıkamıştım. Sermeyi unutmuşum. Yatmadan önce serdim. Ama ne oldu? Kurumadı. Yapalım.
Evet arkadaşlar, bir de 3. kata çıkalım, oraya bakalım. Asayiş Berkemal mi? <laughs> Ay, şuradan birazcık şeyin kapısını mı açsam, balkonumun kapısını mı açsam diye düşündüm de. Hoppa. Bakalım. Ya daha yeni yıkadım, bakar mısınız? Yine ne hale getirmiş bu pis kuşlar burayı. Oo, şu camları falan nasıl güzel silmiştim. Ne olacak böyle? Ama prensesim nasıl bekler? Bayağı rüzgar var. Şu kapıyı kapatayım da şunlar içeriye girmesin bari. Hey Allah'ım ya Rabbim. Yani Allah'ıma şikayet olmasın da. Arabamı yıkattırırım ya toz fırtınası çıkar. Ya şey, açacaktım camları ama açmayayım bari. Evet. Ya toz fırtınası çıkar. Hiç olmadı. Hiç batıramadı. En kötü ihtimalle <coughs> kuş gelir. Çişini yapar. <laughs> Ay, o tır kornası neydi öyle? Ah. Camları silerim, yağmur yağar. Fırtına kopar. Balkonu yıkarım. <laughs> Keza yine öyle. Ama bu şey ne ya? Korna sesi ne böyle? Allah Allah. Anlamadım ki. Evet, buranın da perdelerini açtım. Burayı da mis gibi pakladım arkadaşlar. Buradaki banyomuzda. Tamam. Başka? Şimdi bir şuraya el atalım. Bakalım. Hop. Bu katta bu tripodu kullanıyorum. <laughs> Neden? Arkadaşlar öbürü çok büyük. Evet, şimdi de burayı bir paklayalım. Güzelce. Bu katta bu tripodu kullanıyorum gündüzleri. Neden arkadaşlar? Çünkü o kadar ışığa ihtiyacım olmuyor. Güneş ışığı var biliyorsunuz. O yüzden kullanmıyorum. Şu an perdeler kapalı olduğu için böyle loş. Şunları alalım. Şöyle. Evet. Şimdi Buramızda tamam. Buradaki hoppa banyo. Oh, evet, bu banyoyu toplayacağım, sürteceğim. Çünkü dün Dora duş aldırdım. Tableti de aşağıya götürelim. Bu katta da başka işimiz pek kalmadı. Şimdi şöyle yapacağız. Ben hepsini götürebilir miyim bilmiyorum. Hoppa, bir bakalım. Allah, bezleri döktük. Aşağı inecek katladığım şeyler var. Mutfak bezleri falan. Evet. Bakın şimdi. Bu kuşları var ya, dün akşam süpürdüm, yine haline bakın. Hem de buralara kadar çıkmış yani, bakar mısınız? Şu gördüğünüz şeyler kuş yemi. Buralara kadar çıkmış gelmiş yine. Şuradaki lavabonun şeyini değiştireceğim. Havlusunu değiştireceğim. Şuradan hop, yeni temiz havlu takalım. Şunu da şuraya koyalım. Bunu da koyalım. Bunlar da yedek havlularımız. Burası da tamam. Buraya sinir oluyorum ya. İnsan şuraya da klozet yapardı ya. Şunu merdivene koyalım. Kirliye atacağız. Evet. Sonra başka. Bunu da kurulama bezlerimizi olduğu yere yerleştireceğim. Buramız da tamam. Kız! Yaramazlar! Yaptınız annem siz ya. Pis kuşlar. Pis kuş, pis kuş. Doğru, oyuncaklarını toplamıştım. Yukarıya çıkartacaktım. Orada unutmuşum. Pis kuş, pis kuş, pis kuş, pis kuş, pis kuş. Pis kuş musunuz siz annem? Kocamın emanetleri burada kalmış. Pis kuş musunuz siz annem? Yaramaz kuşlar mısınız siz ya Rabbim? Pis kuş bunlar ya Rabbim. Pis kuş, pis kuş, pis kuş, pis kuş, pis kuş. Ay, Doruk dün akşam kirlettiği yeri süpürmek için Dyson'ı getirdi. Bütün uçları ayağa kaldırmış. Ama benim ya oğlum. Yeni sebze alışverişi yapıp yerleştirecektim. Ama bir planım var tabii ki. Evet.
Tamam. Kaldır. Şimdi şöyle bakıyorum. Şimdi TV battaniyemiz, televizyon kumandamız, tablet, televizyon mouse'u. Şunu ben birazdan kullanacağım. Şunu ben birazdan kullanacağım. Şunu da kaldıralım. Allah. Evet. Şöyle daha iyi derli toplu bir hale geldi. Bu da böyle yeni arabası. Ay, yeni aldık bunu. Çok hoşuma gitti olmuş ama. Çok beğendi. Okuma hediyesi olarak. Şimdi kendime güzel bir kahve yapacağım arkadaşlar. Hadi Türk kahvesi olsun. Eşimin kulağı çınlasın. Yarın Allah'ın izniyle birlikte içeceğiz inşallah. Bugün akşam geliyor. Hatta bugün akşam içeriz. Ya eşim şey dedi, şu kahve makinesinin daha büyüğünü al, bu küçük geliyor dedi. Şöyle eşimin şeyini de aldım. Sodasını da getirdim. Eşim bu Afyonkarahisar'ınkini içiyor. Erzincan içmiyor. İkisinin arasında fark varmış. Hani o <coughs> eşim damak zevki konusunda benden daha ileridedir yani. O onun farkını fark edebiliyor ama ben fark edemiyorum. Hani hala da bilmiyorum farkı nedir. Maşallah. Makinama maşallah. Şimdi şu makinayı nasıl <laughs> bırakayım arkadaşlar. Nasıl güzel köpürtüyor. Şöyle. Bana afiyet olsun. <laughs> Ben bir kahvemi içip geliyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Ben geldim. Şuraya da pilavın kaşığını koymuştum. Yağlı yağlı gibi olmuş tabak. Ben geldim. Minnoşumu aldım geldim. Dün et marine etmiştim. Bunun da şeyini koyarım size. Yapılışını arkadaşlar. Böyle o kadar güzel kokuyor ki şu an. Böyle tavuk göğsünü fileto şeklinde yaptım. Böyle. Ve dünden beri sosta bekliyor. Ve bunu güzelce <clears throat> pişireceğim. Mis gibi de bir pirinç pilavı yaptım. Maşallah tane tane güzel oldu. Tabii şu an ısınmadığı için yağı dibine donmuş kalıp kalıp görünüyor ama <laughs> mis gibi tane tane oldu pilavım da. Çok güzel oldu maşallah. Mis gibi de kokuyor. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Güzelce tavamı kızdırdım, kızdırdım, kızdırdım. Sinirlendirdim onu. Ve şimdi evet. Şöyle yapacağız. Güzelce iyice sosuna bulanmış olan etimizi hop. Şöyle bir koyacağım. Önce kızgın tavada bir mühürlensinler. Salatam hazır, pilavım tamam. Bunu da yanına böyle şey yaptım. Mantar sote yaptım. Etin yanına iyi gider diye minik mantarlardan böyle sebzeyle soteledim. Etin yanına güzel gider diye düşündüm. Ay, bakar mısınız? Tavaya değdi leğenim, delindi. Tamam sevgilim. Evet, şimdi hop bir de bu tarafını. Maşallah. Çok güzel görünüyor. Oğlum çok beğenecek inşallah. Sonra da şu sosunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şey olsun. Biraz da sosuyla pişsin diye. Ne istiyorsun annem? Çok mu acıktın sen? Evet, etlerimiz orada şey yaparken, kızarken böyle. Elimi arabamın kapısına sıkıştırdım arkadaşlar da. Elime buz koydum. Arabanın kapısı bir anda şey oldu. İnerken şöyle arabadan şöyle, evet. Böyle arabadan indim. Sonra döndüm. Tutuyordum kapıyı böyle. Kapı durmadı. Bir anda iniverdi, şey kapalı verdi. Tutmadı kapı şeyi. O hani kapı şey oluyor ya, açıkken tutuyor ya kapı. O tutmadı arkadaşlar. Ve elim arada kaldı. Bu arabanın bana bunu ikinci kez yapışı. <laughs> Vallahi çok canım yandı. İnşallah tırnağım morarmaz. Bir keresinde de öyle bir kısıldı ki arkadaşlar şey oldu. Arabadan indim. Yine Doruk'u okuldan getiriyordum. Karaman'daydık o zaman.
Arabayı kilitleyip apartmana binene kadar her yer kan içinde kalmıştı. Nasıl çok kötüydü yani o zaman. Allah'tan bu sefer öyle kötü değil. Öyle o zaman apartman falan tüm kan olmuştu yani. Bu seferki Allah'tan o kadar kötü değil. Ama çok canım yanıyor. Az önce belki salata yaparken de fark etmişsinizdir. Elimden geldiği kadar o parmağımı kullanmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şu sosumu da ekliyorum tavuğuma. Artık arka tarafları da şey olmuş. Birazcık da bu güzel sosun içinde pişsin. Birazcık da bu sosu çeksin. Bu minnoşum için. Şöyle azıcık da pilavına karabiber koyayım fındığımın. Bir de yoğurt çıkartalım.
Kedime iki tane şey göstereyim mi? Bak. Bunu kedimde iki tane şey göstereyim mi?
Ay ne oldu anne bu kediciğim?
Bu yavru kedi. Bak bir şey daha göstereyim mi? Bak şimdi.
Aman karnının kaşınmasını mı çok seviyor?
Sen de yapsana.
Ay nasıl mutlu oldu. Şöyle arkadaşlar, dumanı üstünde bizlere afiyet olsun.
Size
Ya seni yerim ya.
Zor.
Hey kavun. Ben kavun çok severim. Bu kabak. Hayır değil. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu kantalup kavunu. Kavun değil. Bence çocuk. Süpürge böyle. Süpürge fabrikasında çalışıyorum. Evet ama bırakmak zorunda kaldım. Jacuzzi ve işte ilk videomuz. Rüzgarlı bir sanki büyük bir kasırga oluşuyor. Rüzgardan bir araba geliyor yoksa bir şey açmayı deniyor. Evet devam et. Dene.
<laughs> Arkadaşlar ben henüz geceyi sonlandıramadım. Minnoşum yatmadan önce ertesi gün için benden ıslak kek istedi. Dün aslında kek yapmıştım. Ama şöyle çikolatası bol olan kek var ya, ondan yapar mısın anneciğim dedi. Dedim yaparım annem. <laughs> Yaptım. Ama ocakta yaptım arkadaşlar. Fırında değil. Böyle çok hızlı sürede oluyor.
Şöyle. Şöyle güzelce soslarını da döküyorum arkadaşlar. Şöyle Doruk'umun beslenmesini böyle ıslak kek yaptım. Şöyle bir tane de sultan sarması koydum. Muzlu süt. Burada erik var. <laughs> Burada da kaşığı, çatalı var arkadaşlar. Böyle güzel bir kek yaptım. Evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi şurası çok fena ama hiç toplamayacağım çünkü saat bayağı geç oldu. Şimdi Doruk'umun okul çantasına bunları koyacağım. Ondan sonra da güzelce gideceğim, yatacağım. Sabah da toparlarım buraları, sıkıntı yok. Bugün de böyle olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük rutinim bu şekilde geçiyor aslında benim. Ama en azından şuraları toparlayayım dedim. Şöyle yastıkları. Sabaha babişkomuz geliyor. Akşam çıkmayayım dedi. Dedim çıkma hayatım. Geç saate kalacak. Geç saatte ben senin yola çıkıp gelmeni istemiyorum dedi. Biliyorsunuz gözümde de problem var arkadaşlar. Hem de o yol çok sakin ve böyle pek gelip geçenin olmadığı bir yol arkadaşlar. Biraz da o yüzden gitmemi istemiyor yani. Şimdi ne yapıyoruz? Evet, ıslak kekimizi koyuyoruz. Dur bakalım. Artık beslenme çantası koymuyorum arkadaşlar. Çünkü Doruk beslenme çantasını şey yapıyor. Okulda unutup unutup geliyor arkadaşlar. Şöyle eriğini koyuyorum. Çatal kaşığını koyuyorum. Artık hangisini hangisiyle yemek isterse iki çatal koydum. Zaten tatlıyı şeyle yer diye düşünüyorum. Nedir o?
Kağıdıyla zaten eline alır. Kağıdından sıyırıp yer diye düşünüyorum. Vallahi bunlar da hem mis gibi koktu, mis gibi göründü hem de güzel görünüyorlar maşallah. Şöyle. Aa. Ben bu ıslak keki niye çocuğun çantasına koydum ki? Gece çocuğun çantasında mı duracak? Tatlı bozulur. Şu öbür tatlısıyla ama sütü bozulur. Öbür tatlısıyla birlikte oraya koydum. Şimdi suluğunu değiştireceğim. Bu suluğunu bugün getirdi. Bugün kullandı. Buradan yeni bir tane suluk dolduracağım minnoşuma. Ha var ya, tripoda takmayayım şu şeyi dedim. Telefonu. O da var ya uğraştırdı. Şöyle. Matarasını buraya koyuyorum. Suluğunu da özellikle buraya koyuyorum ki ama çantasını, dolaptakileri unutmayalım diye arkadaşlar. Şunları da kek pişirdim. Kekin buharından ıslandı. Dolaptan temiz çıkarttım bunları. Güzelce. Heh. Burada kurusunlar bunlar gece. Evet. Şöyle. Haydi bakalım. Dağınık mutfağa <laughs> iyi geceler diyelim. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Yeni gelen arkadaşlarım yine hızlandılar. Benden bu kadar olsun arkadaşlar bugün. İyi geceler, hoşça kalın.